Yazan Asiye Günay, seslendiren Semra Coşkun. Sessizce gitmek. Gündelik yaşamın sıradanlığı içinde kaybolur gider insan çoğu zaman. Dünya gailesi der buna. Alışkanlığa dönüşür çoğu şey. Davranışlarını sorgulamadan yaşamaya, uzun uzadıya düşünmeden eyleme geçmeye başlar. Birbirine bakmayı, birbirini görmeyi unutur. Bakıp geçer. Etrafındaki herkes ve her şey kanıksadığı sıradan kalıplar içinde küçülür, büzüşür ve yabancılaşır. Bu bir hastalık gibidir. Bir başladı mı her şeyi, herkesi etkisi altına alır. Herkes kendine göre payını alır bundan. Ceyhun amca bunları bir tokat gibi yüzümüze vurdu. Uyuduğumuz uykudan uyandırdı bizi. Ceyhun amca kimdi? O kendini anlatan, ilgiyi üzerinde toplayan biri hiç olmamıştı. Kendi kozasının içinde yaşar, bir gölge gibi aramızda dolaşırdı. Çocukken fotoğrafını gördüğüm, genç yaşta ölen, yüzünü bile görmediğim güzel gözlü yengemizin 4 oğlundan ikincisiydi. İçlerinden en sakin olanı oydu. Annesiz bir çocuk olarak büyümenin izlerini bedeninde ve ruhunda en çok taşıdığını yansıtan oymuş gibi görünürdü. Ya da bana öyle gelirdi. Ürkek, çekingen ve üzgünmüş gibi dururdu. Herkesle mesafeli bir ilişkisi vardı. Sanki istese de kimseye çok yakın davranamaz, onların da öyle davranabileceği bir yerde durmaz, hep belli bir uzaklıkta dururdu. İnce, uzun, bir dal gibi duran Ceyhun amca, açık kahverengi gözleriyle dupduru bakar, bir çocuk gibi masum gülümserdi karşısındakine. Her görüştüğümüzde hatırımı, anne ve babamı sorardı bana. Hepsi o kadar. Sanki sözcükleri bunlarla sınırlanmıştı. Her zaman utangaç ve insanlardan çekinen bir hali vardı. Ceyhun amca arada bir Türkiye'ye gelir, bir süre kalır, izni bitince Almanya'ya dönerdi. Sonra uzun süre ortalıkta görünmezdi. Bu gelişlerinde herkese hediyeler getirir, bana da hediyeler verirdi. Bu ziyaretlerin ona pahalıya patladığını, bir süre sonra onun borcunu ödemek zorunda kaldığını yakın akraba büyüklerinden duyardım. Ama onlar da gelirken ona sipariş vermekten pek de kendilerini alamazlardı. Çocukluğumda onu bir de evlendirmeye kalkmışlardı da kaçıp gitmişti Almanya'ya.
Kök salmak gibi bir derdi olmamıştı sanıyorum. Kimseye yük olmak istemeyen ama gitmemek de ayıp olur diyen bir konuk gibiydi dünyada. Öyle de yaşadı tüm hayatını. Sessizce geldiği dünyaya aynı sessizlikte veda etti. Emekli olduğunda Türkiye'de yaşamaya başladı. Ara ara Almanya'ya giriş çıkış yapıyordu. Öldüğü gün de Almanya'ya gidecekti. Küçük kardeşi sabahleyin havaalanına götürmek için gelmiş, Ceyhun amcanın kapısı açılmamış. Ceyhun amca o gün sonsuz uykusuna yatmış, bir daha da uyanamamıştı. İnsanları ve dünyayı rahatsız etmekten sakınan, ince, uzun, sessiz bu adam, sanki çekiştirile çekiştirile getirildiği bu dünyadan apar topar bir konuk gibi sessizce gitti. Zaten buralara pek öyle derinlerden tutunduğu da yoktu. Tırnaklarını toprağa hiçbir zaman saplamamıştı. Her ölüm üzücüdür. Bir insanın hiç yaşamamış gibi öylece yok olup gidişi en acı ve en sarsıcı sondur çünkü. Ceyhun amcanın ölümü de oldukça acı ve sarsıcıydı. Balkonumuza konan bir serçe kuşu gibi varlığını yeterince duyurmadan, kimseyi de tedirgin etmeden aramızdan öylece ayrıldı. Şairin dediği gibi her ölüm erken ölümdür. Onun ölümü de erkendi. Ceyhun amca duygusal biri miydi? Belki de hepimizden daha duygusal biriydi. Ama hiçbirimize yansıtmadı bunu. Bir gün olsun kimseye dert yanmadı. Kimseden yardım istemedi, hiç şikayet etmedi. Kimsenin yanında ağlamadı. Acısını ve üzüntüsünü anlatmadı. En azından ben hiç duymadım. Kimse ona sormadı mı? Anlamazlar diye mi düşündü? Yoksa bu yalnız adam herkese ve dünyaya küskün mü gitti diye düşünürüm zaman zaman. Ama ölümüne pek çok insanın üzüldüğünü biliyorum. Sonunda Ceyhun amca bir ses yarattı yaşadığı bu dünyada. Bu da ölümüyle oldu ne yazık ki. Belki de Ceyhun amcanın sevdiği, onu da seven insanlar vardı. Ama yaşarken karşılıklı söylemeyi akıl edemediler. Onun mezar taşına Behçet Necatigil'in Sevgilerde şiirinin yazılması ne iyi olurdu diye düşünmüşümdür hep. Özellikle şiirin son bölümü. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı, gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz. Yahut vakit olmadı. Behçet Necatigil. Yeni bir öyküde buluşmak üzere. Sevgilerle.